Güneşli bir havada inşaat sesleriyle yürüyoruz.
Şey challenge yapayım mı?
Yapma. <laughs> Evet çocuklar, bugün hafta sonu ve hafta sonundan sonraki iki günü de kapsayacak bir kayıt öncesi stüdyoyu düzenleme, toparlama ve bu kaydı hazırlama günümüz. Siyah Tavşan yeni bir parça kaydedecek ve bu sefer full prodüksiyon yapacağız kaydı. Davul da kaydedeceğiz. Önceki kayıtlarında davul kaydı falan ya yapılmış geliyordu ya da yazıyorduk. Hazar, sen sipariş ver istersen. YouTube'la ilgili çalışmalar yapmanın böyle avantajları var. Şöyle geçelim. Evet, bugün davulun kurulumu, kayda hazırlanması, linecheck, sound check, sinyal hatlarının çalışıp çalışmadığına bakmak, varsa bir arıza onları düzeltmek gibi şeylerle ilgileneceğiz. Amfiler falan zaten kurulu. Bas sistemimiz zaten kurulu. Onlar için ekstra bir şey yapmamıza gerek yok. Ama davul kaydı için sistemi bir şöyle bir kontrol etmemiz iyi olacak. Bugün onun günü. Şimdi kayıt yaptığımız bir proje var. D A W. Digital Audio Workstation. Bu projenin içerisinde her türlü itlik serserilik mevcut. Tabii çok da track var. Her gitardan bile sadece iki track olduğunu düşünürsen her gitar hareketinden neredeyse. Çok fazla trackli bir session şu an bu. Bunun üzerine yine böyle davuldur, ıvırdır, zıvırdır çok kanallı falan bir kayıt yapmadan önce genelde biz projeyi daha kompakt hale getirip biraz daha sakinleştirip ayrı ayrı gruplanmış kanalları, yani mesela tüm gitarlar, tüm elektrik gitarlar, tüm akustik gitarlar, tüm klavyeler falan gibi gruplu halde export alıyoruz projede. Ve toplamda işte diyelim seksen doksan track varsa ve işte beş grup varsa sadece beş tane track'imiz olmuş oluyor bir noktada. Böylece hem aranjman içerisinde navigasyonla ilgili problem yaşamamızı engellemiş oluyor, hem de bilgisayarı ve ses kartını çok da yormamış oluyoruz. Çalışmamız daha kolay oluyor kayıt için. Latency gibi bir problemi falan da ortadan kaldırmış oluyoruz. Snare'e mesela reverb vermek istiyoruz belki kaydederken. Çok karmaşık bir session içerisinde çok fazla plugin ve V S T kullandığımız için sistem latency verebiliyor. Normal standart bir olay bu. Projeyi küçültüp sadece davul odaklı, sadece vokal odaklı falan bu işi yaptığımız zaman çok daha izole ve yoğun çalışabiliyoruz. O yüzden export alıyoruz. Bir de biz bir yandan aslında projelerde hep mixli çalışırız. Yani gitarları diyelim kaydettik. Ondan sonra evet bunlar ham gitarlar, bunlar dursun. Şimdi şunu kaydedelim, sonra bunu kaydedelim falan deyip en son iş bittikten sonra evet mixing falan diye masanın başına oturmuyoruz. Bir session içerisinde dahi hemen mix için kafamızda oluşturduğumuz bazı fikirleri falan uyguluyoruz. Çünkü zaten aranjmanı yaparken de açıkçası mixi düşünerek enstrümanların bulunacağı frekans aralıklarını falan planlayarak zaten aranje ediyoruz. Kayıt sırasında aynı zamanda da mixin o track grubu, o enstrümanı ile ilgili hareketleri yapılıyor. Dolayısıyla bu da tabii dediğim gibi projeyi çok yoruyor. Yani session'ı, Bilgisayardaki bu projeyi çok yoruyor. <laughs> Grubun projesini yorsa ya.
Çok yorulduk abi. Bir yandan da mix akıyor.
Böyle bir sistem iyi geliyor bize. Sadece vokalle uğraşıyorsun. Hem de kayıt sırasında diyelim davul kaydında davulcu diyebiliyor. Sadece gitarları alsam olur mu? Sadece basları alsam olur mu? Çünkü demez yani.
Arpej gitarı duyayım ama soldaki ritim gitarı duymayayım. Bir yandan da keyboard'daki sadece piyanonun bas notalarını duyayım.
Demeyeceği için yani öyle bir gıcık bir müzisyenle henüz karşılaşmadık en azından. Dolayısıyla ben işte klavyeler, gitarlar, işte bas, sound F X'i olarak ayırdığımız bir gruplama da olabiliyor. Bazen sadece davul ve bas dinleyerek gitar kaydetmek falan da iyi olabiliyor böyle diğer ıvır zıvırları dinlemeden. Dolayısıyla böyle yapıyoruz. Şimdi bunu yaptıktan sonra yeni projeye geçip davul kaydı projesine geçip linecheck yapacağız. Soundcheck yapmayız. Herhalde soundcheck'i bir sonraki videoda izlersiniz. Soundcheck'i yarın yapacağız. Yani davulcunun gelmesi lazım. Şimdi ben benim snare vuruşumla davulcunun snare vuruşu aynı olmayacak. Ben daha iyi vuracağım için yarın sesin kötü olmasını istemiyorum yani kayıtta.
Bir de mikrofonların yeri değişir zaten yani.
Tabii tabii mikrofonların yeri değişir.
Davulda biraz.
Muhtemelen çocuğun zaten, çocuğun diyorum yani. Yarınki müzisyen arkadaşın setup sistemi de değişik olacak. Yani şu an Ahmet'in sistemi kurulu içeride. Siyah Tavşan yarın geldiği zaman setup tabii ki değişecektir belki. Mikrofonlama da ona göre olacak. Biz bugün sadece linecheck yapacağız. Onu nasıl yaptığımızı ve ne şekilde yol izlediğimizi de anlatırım, paylaşırım zaten. Ama soundcheck ve işin tonlama kısmını bir sonraki videoda yine anlatırım. Biraz kalabalık olacağız bir sonraki video ama albüm prodüksiyonu, şarkı prodüksiyonu falan gibi sistemlerde kalabalık olunca biraz keyifli oluyor. Bu şekilde şu an beş kanalız. Sanki stem mastering'e gönderiyor gibi. Davul kaydı içinde şimdi birazdan track açıp linecheck alacağız. Bir yandan da buraları toparlıyoruz, temizliyoruz. Kahve makinemizi Hazar yıkadı. Sağ olsun. Onu bir boş çalıştırıyoruz. Dedim ki dönerciler gibi ilk kahvemizi içelim mi? Hemen şu an içersek bulaşık deterjanlı içeriz. Bir boş çalıştıralım. Benim de aklıma yattı. Ama bir kahve makinesinin boşa çalışıyor olması beni çok üzüyor şu an ya.
Kardeşim boşa çalışmıyor, Electrolux'e çalışıyor. Ha ha ha.
Bu rack sistemin içerisinde şu preamp'i bağladığım şurası ses vermiyordu. Bir süredir de aklımdaydı, bununla ilgilenmem lazım. Neden ses vermiyor? Acaba preamp'te mi problem var? Kullandığım power amp'te mi problem var? Kabinde mi problem var? Bugün <laughs> baktım şöyle bir iyice yaşadığım şeye bak şimdi. Bu kabin kablosunun ucu, bu kabine giren kısmı böyle bir kopma yaşanmış. Yani bunu düzgün bir şekilde tekrar tamir etmek, lehimlemek lazım. Hatta bunun kaplaması da biraz hasar görmüş. Herhalde bu arkasına falan böyle birkaç pedal düşmüştü zamanında. Tuner, muner falan. Muhtemelen o kablonun üzerine gelmiş. Mor olandan ta buraya kadar gelen bir kabin kablosu bu. Öyle gitar sistemlerinin sabit durduğu stüdyolarda böyle kabin kabloları kullanılıyor. Alt kata koyuyorsun kabinleri ya da bir odaya koyuyorsun. Oradan kontrol odasına kadar çekiyorsun. Power amfi ve preamp'i kontrol odasında duruyor. Oradan istediğin tonu ayarlayıp sabit mikrofonlarla da zaten sesi alıyorsun. Şimdilik Soldano'yu ve Triaxis'i tek bir kabinde kullanabiliyorum. Fakat istersem bu da E, V otuzlu bir kabin. Bu daha farklı bir kabin. İstersek bunları ortaya alıp tekrar üzerine power amp, preamp falan koyup ses alabiliriz. Yarın davul kaydı olduğu için yarın gün içerisinde o kabloyu tamir ederim. Bugün artık genel toplama yapmaya devam etmek lazım. Bugün bir de gitar dersim var. Epeydir stüdyo gitar dersi vermiyordum bu kapanmadan dolayı. Ben soldan öyle çalarım bu taraftaki kabinde. Öğrencime de Mesa Boogie veririm falan diye düşünmüştüm. Fakat bu olaydan dolayı Marshall'la çalacağım. Yani benim hiç problem değil tabii de. Konserve kutusu da çalarım. Bu çok sevdiğim bir amfi değil. İşte ne güzel tonları var işte bu be, ben bunu alırım her yere gezerim falan bir amfi değil açıkçası. Fakat bundan ton almayı bir şekilde öğrendim. Çok gain açarsanız çirkinleşiyor tonu. Daha çok pedallarla drive etmek, boostlamak ya da düşük gain'de falan çalmak biraz daha akıllıca geliyor bana. Neyse derste de işte karşılıklı böyle sistemleri kullanacağız. Ahmet'in pedal board'u burada. Belki Ahmet'in sistemiyle çalarım. Böyle geliyorlar. altı saat. Kahvecinin de evi var. Demin ben içerideyken çaldığı bir şey vardı. Onu çal bakalım. Böyle strat strat çalıyordum bayağı. Evet, ders bitti. Çocuğu gönderdik. Şunları kapatalım. Gel sökelim hepsini tek tek hemen yapıverelim.
Şu an şunu kaldırmakla başlayacağız.
Gitarları kaldıracaksa ben gidiyorum abi.
Tamam. Okeyim, hemen okeyim.
Gitmemi mi istiyorsun? İt.
Tamam abi, kalk gidebilirsin yani.
Şimdi X L R'lar tabii karışmış. Biz sürekli davul kaydı almadığımız için başka kayıtlar için bundan söküp söküp kullanmışız. Tabii bir pattern'e göre söküp kullanmışız. Fakat o pattern'ı hatırlayamıyoruz şu an. <laughs> Neye göre söktüğümüzü hatırlayamadığımız için yüzüm yine karanlık. Şimdi hepsini söküp baştan kuracağız. Çünkü şöyle bir karışıklık var burada. Her ne kadar burası falan çok düzgün olsa da hepsi aynı renk olduğu için falan. Şurada karıştı mı karışıyor her şey. Bu hi-hat veya snare, şu da hi-hat veya snare abi. Buradan itibaren şuraya kadar temiz. Buradan ayırdıklarımızı kenarlara koyuyoruz. Çünkü linecheck sırasında hangisinin hangisi olduğunu anlamamız kolay. Sadece ortadaki karışıklığı çözmemiz lazım. Mesela bu kick olduğu kesin. Kick oraya bu. Onu alalım buraya. Ha ha ha. Bu da Ahmet.
Kardeşim o hi-hat ve snare, bu da Ahmet ve snare. Bak. Bak bugün yine iki mizah şov. Bugün mizah şovları üstünde.
Yardım ettiğin için teşekkür ederim Ahmetciğim.
Abi rica ederim. Ben davul çalmaya gelmiştim ama siz engel olursunuz. Böyle sanatıma engel olursunuz ya.
Bizim de nasıl olsa hobimiz işimiz be abi.
Aynen abi, yani dediler ki hobileri işleri dediler. Ben de inandım geldim.
Git onların yanında eğlenirsin dediler değil mi sana?
Ama öyle değilmiş. Amelelik var.
<laughs> Ama iyilik var ya. Bir dakika, bütün jackları bir tane mikrofonu bağlı niye tık tık yapıyorum? Hepsini bağlayacaktık, takacaktık.
<laughs> Asıl dert zaten burada.
Biz her seferinde farklı bir senaryo üretiyoruz ya. Şunu bir açalım.
Ondan sonra hepsini ayıralım. Oo Hazar, Hazar'ın pop. Hmm. Onu bir, <laughs> onu bir açalım.
Falan.
<laughs> Güzel. Ondan sonra yani şey yapalım. Snare, evet snare mikrofonu. İşte kick, kick mikrofonu falan diye deneyelim.
Tamam, orası problemsiz ama burada ne yapacağımızı bilmiyorum. Oradan böyle karmaşık karmaşık <laughs> karmaşık geliyor. Burada bir daha bir karışıyor ya.
İşte ama oradaki sistemin biz içerideki ne olduğunu bilmiyor muyuz zaten?
Değiştirdik işte. Aslında biliyoruz. Yani ben diyebilirim sana altı ton bir diyebilirim ama buradaki altıya göre.
Hı hı.
Ama artık o ton bir değil çünkü artık o işte clean amfi mikrofonu falan da değil.
Hayır değil işte. Onun ne olduğunu biliyorsak onu ton bir mikrofonu yapalım diyorum ben de. Oraya koyma abi. En çok bastığımız şeyin üstüne koyma onu. Onu oraya, bunu üstüne basalım diye koyuyoruz buraya. Kabloya basacağımız o tahtaya basalım diye özellikle koyduğumuz bir şey.
Bu şey lan bayağı.
Burada da
Matris ve determinant yapıyorsunuz şu an.
Aynen abi.
Burada <laughs> bir, iki, üç, dört, beş.
Aynen öyle.
Oradan da alttaki bir, iki, üç, dört, beş.
Evet.
Bunu bayağı üniversite sınavına girerken yapıyorduk biz.
Evet. Biz stüdyoda yapıyoruz.
Hocam matematik ne işimize yarayacak gerçek hayatta?
Bu gerçek bir hayat değil.
Aa, hmm.
Hmm.
bir şey söyleyeceğim. Stopajı hesaplarken işe yarıyor.
<laughs> Bütün...
<laughs> Kablolara basmama valsi yapıyoruz.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Ya gerizekalılar ya. Çayda çıra gibi oluyor yalnız yaptığınız şey, farkında mısınız çocuklar?
Yani evet.
E, Türküz.
Vals niye diyorsunuz oğlum o zaman?
Yüzümüz batıya dönük.
Yereli kucaklayıp genele.
<laughs>
Bütün X L R'ları, bunlara X L R deniyor. Artık daha da bilgi isteyen varsa gitsin açsın Google'dan baksın. Hepsini ayırdık. Şuradan itibaren açılıyor iyice bunlar. Şimdi bunları tek tek mikrofonlarla deneyeceğiz. Düzelt. Şu da arkadaşlar Duygu Yok Sırf Teknik'ten kalma bir markeleme dediğimiz bir olay. O markeye kameranın ön ayağı geliyordu falan filan. Duygu Yok Sırf Teknik çekerken. Şimdi çocuklar sen içeri geçiyorsun.
Tamam.
İçeriden bize gel ya gelmeye açmaya falan diyeceksin.
Şuradan geliyor diyeceksin. Yazan. Tracklerin üstünde yazan. Yani işte hi-hat'ten geliyor diyeceksin.
Yalnız ses gelmiyor. Bir ses gelmiyor. <laughs> Ya, yalnız kapı, kapı açılmıyor.
Sıkışmış olabilir mi bu?
Yalnız ses mi gelmiyor?
Hazar sen oradan Volvox'ı ayarlıyorsun. Ben de mikrofonları takıyorum o zaman. Mikrofoncu benim. Evet hadi.
Mikrofona dokunan da sensin. Mikrofona takan da sensin.
Evet. Ya sanatçı ben oluyorum. Diğerleri artık böyle amele.
Teknisyen.
Amele.
<laughs> Teknisyen.
<laughs>
Ton bir mi o? Ton bir değil, değil o galiba.
Tom bir bu.
Tom iki.
Hayır.
Bir dakika soldan mı aldık? Biz buradan mı bir diye aldık?
Evet. Hayır.
bir, iki, üç diye almadık mı?
Tamam, değiştir.
Ha, öyle aldıysak, öyle biliyorsak öyle yapıp kalsın ama çok saçma. Bu bağlı değil zaten, komik oldu biraz.
Hayır, hayır, seslerine baktım hangisi ton bir?
<laughs> Birbirimizi anladığımız... Abi bu Tom sıfır.
<laughs> Ahmet.
Tom Sawyer!
Tom iki.
Tamam. Ahmetciğim senin hizmetlerinden çok memnunuz.
<laughs> Teşekkür ederim. Yalnız tersi olması gerekiyordu. Ameliyat benim yapmam gerekiyordu. Sizin bilgisayar başınızda olması.
Evet. Olsun. Biz sevgili arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza ayrıca böyle ayrıcalıklı işler yaptırırız o yüzden.
Kardeşim teşekkür ederim. Şu an.
Rica ederim canım.
Kick.
<laughs> Sol arkanda.
Input bir kick.
Tamam. Tak, tak onda sabit dursun abi.
Tamam.
Ben deniyorum o zaman bir tane.
Vallahi
Woo!
bir şey yok ya.
Üfledin mi sen ona? beş saniye kuralım. beş saniye de Maşet pis seviyormuş. Geliyor mu?
Hayır.
Hmm. <laughs> Orada boş olan var mı?
Bunlardan burada boş olan arıyorum. Yok balım.
Tamam, ben devam ediyorum ya. Önemli değil. Evet, linecheck bitti sayılır. Son iki mikrofon deniyoruz.
Bakın linecheck mikrofonu. Böyle.
Bakalım linecheck mikrofonuna.
Linecheck mikrofonu kötü olur.
Adeta bir linecheck mikrofonu.
Buna böyle yakın yaparsan olursun. Şu an beynim durdu bak.
Yardımcı olmamı ister misin kardeşim?
Hugo. Hugo oynadığım zamanları hatırlayarak.
Yalan. Yok olmuyor.
How come?
Mikrofon mu alsaydın abi?
Bu ne oğlum?
Bağlı mı? Overhead. üç dört.
Mikrofonu açmamış. Mikrofonu açmamış.
Hadi dört.
Ve resmi olarak line check'imiz bitiyor. Hemen gösteriyorum çocuklar. Tom iki, Tom bir, Snare bottom var şurada. Şurada bir mikrofonumuz var. Floor tom, tom üç. Overhead'ler şunlar. Şimdi en son Hazar onları kontrol etti. Şu flamingo gibi duran bu hi-hat.
Hakikaten ya, aldı turna.
Bu snare top. Şurada kick var. Bir tane böyle bir condenser mikrofonla front of the kit denilen şeyi alacağız. Namı değer oda alacağız. Onun dışında iki tane de böyle ekstra hattımız var. Bunlarla da ihtiyacımız olursa başka bir dinamik mikrofonla bir tane daha snare var. Belki snare'ı tom gibi kullanabiliriz. İsteğimize bağlı. Onun dışında bir şey kalmadı. X L R'ı mı değiştirdin? Neden?
Kısa o. Belki.
Kısa diye koydum ben de bilerek. Farklı olsun rengi falan diye.
Çatışma.
Önemli değil canım.
Hayat karşı olsa çatışma var.
Değiştirdiysen artık. <laughs> Değiştirdiysen tamam ya, yeter. Uzak duracak nasıl olsa.
Şey ya. Aynen.
Böyle geri adım atarak da yaptığım işin hiçbir anlamı yokmuş gibi davranarak kendimi bozdum.
Farklı olması iyi de bağlandığı şey de farklı diye ben hiç ona odaklanmadım.
Tamam, okey. O zaman ışıkları kapatalım ve lanet olsun deyip gidelim.
Bu lanet olası kıç kokan stüdyodan gidelim.
<laughs> Bunu benim dersimden sonra söylemen iyi olmadı ama.
Yok be, kıç kokmuyor. Burası gerçekten lavanta gibi kokuyor. Bence senin dersinden sonra lavanta gibi kokması daha kötü.
Kötü. Gitar dersinden sonra sordum Hazar'a, kokuyor mu içerisi soyunma odası gibi dedi. Dedim. Hayır dedi. Şimdi ama kameralara karşı farklı konuşuyor. Ahmetciğim gidebiliriz.
Efendim abi. Abi ben günlük kardiyomu yapmadım da Twitter'a bakıyordum. Aynı etkiyi yaratıyor.
Evet.
Taşikardiya yapıyor abi.
Güzel, güzel, iyiydi.
Ters yönden ters gidiyor.
Geriye aksın.
Şundan bir tane istiyorum ya.
Alsın olsun.
Da aldım be işte artık. Benim artık bundanım var. Çok iyi değil mi?
Abi bunu istiyor. Geri istiyor.
Bir tane böyle bir şeyim olursa çok enteresan vlog girişleri çıkışları yapabilirim. Ya tamamen YouTube için yani, yoksa kendi zevkim keyfimden değil yani. Tur atayım şundan ya. Bütün martı kullanan herkese laf edip ondan sonra ilk denememde kaldırımda sürüyor olmam bayağı bir komik. Evet, fena değil. Tek elle.
Huu. Taksi.
Frensiz olunca yokuş yukarı çıkıp Newton'un bazı sağladığı bilgilerle kendimi durdurabiliyorum.
Geri ver de eve gidelim, tamam mı yavrum? İçerik, içerik bir yere kadar.
Tamam, vermesem olur mu? Al.
Bence bence olur, ona sor.
Al kardeş.
Aa.
Çok güzelmiş. İnşallah bozulur.
Sen misafirsin, sen oyna, sen gidince çocuk oynar.
Sen,
Bunu elli yaşında anne girmiş içine.
<laughs> Sen hep binersin.
Sen seni şey yapman lazım. Bin, ben o binmek istediği zaman senin demen lazım ki dur ben bir göstereyim deyip hiç bindirtmemen lazım.
Sonra da benim ağlamam lazım ama, değil mi?
Evet.
Çok bağırarak ağlıyor.
Evet.
<laughs> Sen gözyaşı da yok, sadece bağırıyor.
Evet çocuklar, gün bitiyor. Artık metroya gidiyoruz. Metro çekmeyeyim size. Tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Haftaya davul ve gitar ve bas ve vokal ve başka şeyler kayıtlarıyla tekrar beraber olacağız. Hadi görüşürüz. Bay bay.